Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte Arrow Arrow adını bilmiyorum. <laughs> Başta yazarım. Şimdi yanlış bilgi olmasın. Şimdi Infinity Mode oynuyoruz. Ee, ben challenge istiyorum sizden. Yorumlara e, bu videoların altındaki yorumlara challenge yazmanızı istiyorum. Ee, nedeni herhangi bir böyle, mesela arkanla beş kişi öldü. Özel güç açmadan oyunu oyna. Öyle e, e, yedi, yedi dakikada yirmi seviye ol gibi e, challenge'lar istiyorum sizden. Bu challenge'ları ben videoda yapı Bu challenge'ları ben videoda yapacağım. Başlayalım hemen tekrardan. Zaten on dakika bir süre var. Bir video için yeter. Ben ne aldım az önce ya? Ha, can aldım. Oyunu birkaç gündür oynuyorum. Güzel bir oyun. İnternetsiz. Şunu alalım. Mesela bu bu merakla beş kişi öldür. Sonra muza şülkerle on kişi öldür. Sonra otuz kişi öldür. kırk kişi öldür. Böyle challenge'lar bekliyorum sizden. Çok güzel olur yani. Hem ben video konusu bulamam bu oyunla ilgili ama bu oyunu çok yapmak istiyorum. <laughs> Yanıma kardeşim geldi şimdi. Nasılsın Mert?
İyiyim. Vallahi. Arkadaşlar bu videonun neden ben de olmadığını söyleyeyim. Hem anneminkinin şa- Aynen.
Oyun tek kişilik. <laughs>
Hem annemin şarjı bitti. Hem de onu annemin telefonunda indiremiyorum o oyunu. Sıkıntım bu. Sadece oyun olarak Logos'la Brawl Stars var o annemin telefonunda.
Evet.
Sadece o oyun için bir tane oyun silmem gerekiyor.
Evet arkadaşlar, hemen bu videoyu bir diğer video çıkışında yaptığımız için şarjlar bitik. Normalde Roblox çekecek, Roblox çekecektik. Ben de hemen tek kişilik yapayım dedim.
Evet.
Böyle bir çözüm buldum. Bayağı coştum ben yalnız.
Ama bence sen diğer odaya git çünkü ben burada ses kaydediyorum.
Arkadaşlar dediğim olay az önce. Bu videodan sonra bir tane daha video yetiştirecektik de işte. Maalesef şarjlar dayanmıyor. Arkadaşlar bir de üç dört gündür moralim bozuk benim. Niye mi bozuk derseniz büyük ihtimal <laughs> demezsiniz. Derseniz diye söyleyeyim. Bir tane adam gitti petimi dolan gitti beni dolandırdı. Oyundaki petimi aldı. Pette uçma özelliği vardı. Biriyle takas yaparak almıştım onu. Gerçekten üzüldüm gitmesine. Aa, arkamda <laughs> birini öldürdüm. İşte geliyor özel harekat. Takla ça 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 ça. Adı değiştiremiyoruz oyunda arkadaşlar. O yüzden Cody'ye diye kaldı. yedi yüz dört şey şey yedi yüz dört pointiz. Ben niye konuşamıyorum? Can abo. Canım çok azaldı. üç gıdımlık canım kaldı. Bir tane adamla yakına girsem üç vuruşta indirir beni ama özel bu şurikenlerden olan. Bayağı indiriyoruz ama yalnız ha. Oo, oo. Mesela sıkmadan on dakikayı tamamla. Ya on dakikayı tamamlamayız da. O kadar uzun yazmayın. Video süresi bitmez. Gerçi yazsanız da farklı videolarda konsept yap yapabiliriz. Olur mu olur. Bu aralar içerik bulmakta zorlanıyorum. Brawl Stars çekiyorum artık. Başka oyunlar keşfetmeye çalışıyorum. Evet, dakikamız kaldı. Böyle vlog gibi olacak. Mesela ben kendime challenge koyayım böyle. Hmm, ne yapalım? Tüm adamları arkanla öldür. Yani gördüğün. Veya hareket butonuna basmadan bir eli tamamla. Can çok problem bu oyun öyle olursa yaparsanız. Soldaki özel... Aa, çok kötü lan. Ben öyle güç toplayamam ki, çok zor olur öyle. Bir deneyelim arkadaşlar. Evet, çok şey olmuyor.
Olmuyor ya, çok zor. Çok zor, çok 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 zor. Birisi gelmeden imkanı yok bu challenge'ın. Abi hiçbir şey toplayamıyorum. Bir de oyun başlarken düşünün. Çok zor, ben bunu bir, bir dakika falan yapabilirim. Dayanana kadar yaparsınız büyük ihtimal. Çünkü on dakikayı tamamlamak çok zor. beş on kere denerim, o videoyu atarım en başarılı olduğumu. Çünkü çok zor. Challenge'lar öneriyor, önerirseniz öyle yaparım. İndirdim. Şu ikili atmayı çok seviyorum. Baksanıza çok güzel ya. O kadar güzel ki. Normalde tak tak tek tabanca ile tüfek arasındaki fark gibi. P U B G'de tabancayla birini öldürmeniz çok zor. Akreple oldu anca Scorpion. Onda çok vurmuyor zaten. Hele karşınızdaki Groza A V M birisi ise zaten üç seviye gaz. Ay canım çekti. Airdrop challenge attım. P U B G Mobile'de. O videom da çok güzel oldu. Ama gerçekten güzel oldu. onuncu oldum, tam hedeflediğim e, hedef hedefim oydu. onuncu oldum. Bu özel güç de çok güzel. Duvardan geçebiliyorum. Ben nedense tuşu hiç bırakmıyorum. Çünkü tuşu bırakınca bilmiyorum, adam görünce böyle yapmak çok zor. Çok zor, hem karakterin şeyini de sağdan döndürebiliyorsunuz. O yüzden basılı tutmak bence en doğrusu. Normalde minigun özel gücü var. Böyle basılı tutunca olmuyor. Diğer modda ben o özel gücü kullanıyorum. Bu arada oyunu indirmek isterseniz e, oyun ücretsiz. Play Store'da bulabilirsiniz. App Store'a bakmadım. Neyse, video böyleydi. Ne diyebilirim ki başka? Yani challenge yazmayı unutmayın. Gerçekten yorumlarınızda yorumlar like'tan daha iyi yani. Nasıl oluyor ben de bilmiyorum ama.
Üf, adamı mı öldürdüm ben orada ya? Bakın arkadaşlar, az önceki işe yarıyor o. Çiftle sıkma. Çiftle sıkma gibi der dedim. Çiftle sıkma mesela şimdi böyle arada kaldınız, hem arkaya hem öne sıkıyorsunuz. Çok güzel oluyor. Zaten botlarla oynadığım için. Nereden noob yani, anlarsınız ya. Niyep. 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 Böyle dersen her adam öldürdüğümde büyük ihtimal büyük ihtimal ne olur bilemem. Dilim falan yani bilmiyorum ne olur. Her şey olabilir. Ne demeyeceğim otuz beş saniye. Nope nope nope. Ne zaman şaşacağım bakalım. Nip. Nip nip. Allah canım bitti. <laughs> Atladım, canım fullendi. Nip. Ay çok zor ya. Noob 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 dersin de nip demek. <laughs> Bir de nip diyorum. Nip nip. Brawl Stars'ta mega kutudan video dışında açmıştım ücretsiz mega kutuyu. İki karakter verdi, gerçekten şaştım. İlk bir karakter sandım yedi çıkınca. Ee, bu arada kazandık eli. İki, kar iki karakter gelecek sandım. Sonra tekrar bir karaktere düşürdüm. Çünkü e, bazıları mesela El Primo çıktı. El Primo'yu veriyor. Sonra güç puanını veriyor bazı mega kutularda. Ama ben e, öyle düşünmüştüm ama ilk El Primo'yu verdi. Daha sonra Darry'yi verdi. E, karakter çıkınca sevindim birazcık. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun burada sonuna geldik. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlarınız da benim için çok önemli. Hoşçakalın. Bay bay.